Ve faturalarla ilgili bir gelişmeye geçiyoruz şimdi de. Salgın sürecinde birçok firma zor durumda kaldı ancak hükümetten destek enerji şirketlerine geldi. Alınan kararla elektrik ve doğalgaz faturalarının gecikme maliyeti hükümet tarafından karşılanacak.
Salgın döneminde birçok dükkan kepenk kapattı. Şirketlerden zarar faturaları ard arda geldi. Zarar gören işletmeciye, küçük esnafa destek, kredi borç paketleri olurken hükümet enerji şirketleri için zararın telafisine hazır. Elektrik ve doğalgaz faturalarının gecikme maliyeti devlet kasasından çıkacak. Buna dair yönetmelik Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan geldi.
Standartlara uygun hale getirdiğimizde yaklaşık.
Afet dönemlerinde elektrik ve doğalgaz tüketim bedellerindeki gecikme faizini şirketler Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'na iletecek. Ardından Mart sonrası oluşan finansman maliyetleri hesaplanarak zararın bir kısmı karşılanmış olacak. Geçtiğimiz yılda birçok işletme iflasın eşiğine gelip borç yapılandırması beklerken enerji şirketlerinin iki milyar liralık borcu silinmiş, hükümet eliyle resmi kurumlar aracılığıyla kırk yedi milyar liralık borcu da yapılandırılmıştı.